Gönüller iki, ünlüler bir. Bu arada sevgili seyirciler, bir önceki oyunda Murat Eken aldığı darbe sonucu kafasında bir açılma söz konusu. Bu aralar bu tip kazaları maalesef ama maalesef çok yaşadık. Şu anda doktorumuz müdahalesini yaptı ve takım arkadaşlarının yanındaki yerini aldı Murat Eken. Kafasında üç tane pens var. Ve Yusuf Halil'e karşı hazır. Bakalım ikinci turda bu mücadeleyi kim kazanacak? Yusuf ve Halil şu anda geldiler. İlk kovalar alındı. Halil, Yusuf birbirlerine yakın geçişler. Halil ikinci kovayı aldı, Yusuf aldı. Şu ana kadar dikkatliler ama genellikle bu engellerde bayağı su dökülüyor. Halil'in bir kovası düştü bile. Halil'in o kovayı da alması gerekiyor. Yusuf tamamlamak üzere, Halil aldı. O kovada hiç su yok sevgili seyirciler. Şimdi Yusuf. Halil bu arada bir daha düşürdü. Yani bir yangın olsa Halil'in müdahalesi ancak işte böyle damlalık olacakmış. Bu arada Yusuf o kadar hızlı döktü ki Ünlüler takımının su haznesinin fanusu yamuldu. Buraya hep dikkat etmeleri gerekiyor. Şimdi Halil de öne geçti. Yusuf iyi döktü ama yakaladı diyebiliriz rakibini. Yusuf geçiyor hatta. Halil de geldi. Yusuf son bir kez geriye gidecek. Halil şimdi rakibini yakalamaya çalışıyor. Yusuf bitirdi. Halil son kez geriye dönüyor. Yusuf atışlara başladı. Yusuf ilk atışını kaçırdı. Halil de tamamladı. Halil de atış noktasına geliyor Yusuf. Kırdı ama çekiç içinde değil. Halil de kaçırdı. Yusuf. Yusuf bir. Yusuf ikinci seramiği kırdı. Halil'in hızlanması lazım. Yusuf atarsa kazanır. Yusuf kaçırdı. Bir an giriyor gibi yavaşladı. Yusuf. Yusuf kazandı.
Rümeysan buradayım. Geri geldim. Geri geldim. Yusuf, Yıldız çok mutlu.
iki iki.
İşte bu benim. İşte bu benim hissetmek abi. Hissetmek.
Haydi, haydi.
Aziz sen mi çıkıyorsun? Hadi. Aziz bak şu kovalarda şeyi unutma. İki tane tam geldiğin anda yavaş döktüğünde doluyor. Haldır huldur dökünce bir daha gitmen gerekiyor.
Dört tane de doluyor, beş tane çok kötü yapan herkes beşe yapıyor.
Hayır abi, iki buçuk tane de doluyor.
Ah, geri geldim. Allah'ım sana şükürler olsun. Ah.
Senin atışın var yani.
Yetmez. Bir kez daha keşke ben çıksam.
Bekle, çıkacaksın daha çok.
iki ikilik eşitlik var. Şu anda başa baş iki takımda. Barış, Aziz ikilisi parkurun başındaki yerlerini alıyorlar. Hazır. Barış mı Aziz mi? Kim öne geçecek? İlk kovaya geldiler. Aziz aldı, Barış aldı. Biraz suyu döktü ikisi de. Barış, Aziz girdi. Barış. Aziz de burada biraz yavaşladı. Aziz ikiye geldi. Tabii burada bir anda durunca ivme de kayboluyor. Arabayı sıfırdan hareket ettirmek daha da zorlaşıyor. Barış'ın bir kovası yan duruyordu, onu düzeltti. Onda suyun olmadığını düşünüyorum. Barış üçüncüye geldi. Aziz üçüncü kovayı aldı.
Abi gir hadi.
Aziz şu anda su haznelerini doldurmaya başlayacaklar.
Üçünü al.
Aziz doldurmaya başladı Barış. Kovaları alacak.
Abi ikiyi fulle hemen. Git fulle ikiyi.
Aziz.
Tam fulle tam, acele etme.
Şu anda Barış o kadar az doldurdu ki hemen geriye döndü. Fulleyerek geri dönecek benzini.
Hadi abi teknik yavaş.
Aziz, Barış'ın hızlanması lazım.
Götür kovaya.
Aziz her an bitirebilir. Aziz bitirdi. Barış su haznesini de düzeltti. Atışlara geçti Aziz. İlk atışını kaçırdı Barış. Bir tur daha geriye gidecek. Aziz. Bu arada attı attı olmadı Aziz. Barış. Daha dikkatli dökmesi lazım. Daha dikkatli dökmesi lazım. Aziz bu arada ilk atışta kilitlendi. Ne yaptıysa olmadı. Barış bir tur daha geri gidiyor.
Hızlı gel.
Barış hadi ya.
Dök hemen dök.
Barış da suyu doldururken kilitlendi.
Bırak abi.
Aziz attı, Barış da bitirdi. Kilit çözüldü. Aziz kazandı. Gönüllüler üç iki öne geçiyor.
Son atışların Aziz.
Aynen abi, anladım abi.
Evet. Alabilirdi yani.
Alır da abi, çok rahat olur. Üç tane
Ya şu kova hesabı çok basit arkadaşlar ya. Çok basit ya. Aldığın iki tam full kovayı hiç dışarıya akıtmazsan dolduruyorsun ya. Abi şişi yok ya. Ne şişi abi?
Doğru söylüyor abi ya.
Hayır abi çok döküldü çocuk.
Abi ne şişi ya?
Doğru söylüyor.
Şişlik bir şey kalmadı ki abi. Doldur, basit bir şey bu ya. Onlar da biliyor.
Bir de şey yamuldu arkadaşlar, ben gördüm.
Tamam abi.
Ben hızlı döktüğün için yamuluyor işte.
Ah.
İlk kovaları yavaş abi.
Bir de nasıl döküyor ki?
İlk kovaları kontrollü.
Mecbur döküp koşacağız. Hızlıca döküyoruz.
Çünkü boş boşuna kendimizi yoruyoruz ama git gel o haldır olur dökelim.
Süre çok iyi anladım ben ya. Adam yirmide iki attı ya. Allah çarpsın yirmide iki attı ya. yirmi tane attı, iki tane girdi. O da sen gelince girdi şansına.
Çözmüş
Deneyeceğim ya, bir kere deneyeceğim abi, ne kaybedebilirim
Ha şey.
Yavaş dökün.
Yavaş.
Gönüllüler üç, ünlüler iki. Fark bir. Ödül lezzetli, ödül doyurucu, ödül eğlenceli, ödül gitmeli. Kürşat ve Özgür karşı karşıya geliyor. İki isim yerlerini aldı. Hazır. Özgür eğer farkı açarsa gönüllüler takımı bir ivme yakalayabilir ama Kürşat tabii ki de beraberlik sayısını almak istiyor. İlk kovalar alındı. Özgür önde. Kürşat hemen arkasından geliyor. Kürşat geliyor.
Kalk gel.
Kürşat geniş al. Özgür ikinci kovasını aldı. Kürşat da aldı. Kürşat resmen kamburu çıktı. O kadar zorlanıyor ki. Özgür kovayı döktü. Özgür. Bayağı bir suyu döküldü Özgür'ün. Kürşat da geldi. Şu anda şunu gördük sevgili seyirciler. Bu bölümü hızlı geçen atışlarda bayağı bir avantajlı oluyor.
Üçü de al.
Özgür. Kürşat arabadaki kovayı da aldı.
Kürşat iki tane dolu dolu.
Ve Özgür'e bakıyorum. Su seviyesi Kürşat'ınkinden yukarıda. Şimdi yakalaması lazım Kürşat'ı.
Evet, çok güzel. Çok güzel.
Özgür bitirdi. Kürşat. Bakalım bu kovada topu düşürmeyi başarabilecek mi? Özgür atışlara başladı. Kürşat bu su yetmedi. Özgür kaçırdı. Henüz isabet yok. Vursa da kırılmadı. Ve bitirdi Kürşat. Eşitler. Bakalım kim kırıp atmayı başaracak? Özgür kırdı Kürşat. Özgür, Kürşat bir bir. Atan alır. Kürşat. Özgür kırdı ama çekiç düşmedi. Kürşat kaçırdı. Kürşat, Özgür nerede durdu? İnanılır gibi değil. Üflesiniz düşecek. Özgür kaçırdı. Kürşat telaş yaptı. Kim kazanacak? Atan alır. Kürşat kazandı.
Bravo! Bravo! Bunu diyorum sana işte. İşte bu.
Kürşat içecek galiba onu ama. Kürşat çok farklı seviniyor. Ne yaptın Kürşat?
Çok özledim ya.
Oğlum pis o su görmüyor mu? Mikrop dolu ya. Oğlum. Conta yandı ya.
Vallahi yanlışlık oldu. Kur'an çarpsın bir an kendimi tutamadım vallahi. Bir şey yapmam lazımdı yani.
Ben seçemiyorum Özgür abi sonra.
Sevinecek bir şey bulamadım.
Şu şeyin içindekini alsan.
Hayır abi, onu alsam yani adamın da bir tane vardı, ötekisi nasıl böyle dik kaldı abi ya.
Evet.
Dik böyle.
En mantıklısını yaptın alıp oradakini ya.
Tek tek şey mantıklıydı abi.